Evet abi. Senin numaranı verdik abi. Ee, sen arıyorsa kendinden yola verecek adres var. Evet. Vallahi abi ben fiyat da yazıyorum. E, Hendek'te kargo var mıydı? Araba tutuyorum diye sordum. Tamam yolla dedi bana. Ben de numarasını istedim, cevap verdi.
Kediyle saksağanlar ağaçta. Kediye bak kediye. Yavrusu mu aldı? Bak bak bak. Allah Allah. Saksağanlar kediye saldırıyor. Aa, yukarıda şey var, yuvası var. He, yuva var orada. Kedi yuvaya çıkmaya çalışıyor. He, saksan yuvası. Nerede lan? Bak vallahi gagalıyor. Kediyi gagalıyor. Vay be. Ulan ekmek almaya gidiyordum, ekmek de kaldı. Vay arkadaşlar, belgesel olacak bir şey.
Selam söyle.
Saksağandan kedi bak. Kedi kedi saksan saksağandan kapışıyorlar bak.
Allah Allah.
Saksağan kediye saldırıyor, kedi sal, saksağana saldırıyor.
Yavrusu var yukarıda, ona gidecek herhalde.
He olabilir. He bak. Ne mücadele veriyorlar ha.
Saksan mı karga mı abi?
Yok saksağana bak, siyah beyaz.
He, aynen.
Bak geldi bir tane daha bak.
O, o da eşi.
Eşi eşi. Ya bir geçerken dikkatimi çekti.
O şeye büyük ihtimalle gidiyor.
He yuvaya gidecek galiba.
Yuvaya gitmeye çalışıyor.
Evet.
Yumurta mumurta veya yavru varsa.
O he bak. Şeye gitti, görüyor musun yuvaya?
<laughs> Enteresan.
Dedim çekeyim dedim ya vallahi. Ya yavru var galiba orada ha.
Var var.
Evet bak. Vay be.
O annedir büyük ihtimalle.
Evet.
Bu piste yapan. O köpekten korkusuna inmiyor aşağı abi. Köpek var bahçede.
Ya o, o köpekten iniyor, o da şey yapıyor. <laughs> O da nasıl girmiş oraya kapalı yere köpek? Allah'a ne enteresan şey. Ha şuradan delikten girmiş. Ha şurada köpek var. Köpek şey kedi köpekten korkuyor. Ağaca çıkmış galiba. Abi bu savaş devam edecek. Ben gideyim ekmeğime, ekmek kalmayacak fırınlara. Eşi oturdu şeye, yuvaya. Ulan kolum da yoruldu ha. Bak. Geliyor şimdi yavaş yavaş saldıracak. Kedi köpekten korkuyor. Ağaca çıkmış. Ağaca çıkmış. Kedi köpekten korkuyor. İnemiyor. Saksanlar onu kovmaya çalışıyor. Enteresan bir şey ya. Bu savaşın biteceği yok ya.